Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz gibi bugün şerbetli bir tatlı tarifinle evlerinize geldim. Bayram geliyor, bence baklava aratmayacak, baklavanın yerine kolay, pratik bir şerbetli tatlı. Şambali yapıyoruz arkadaşlar. Şam tatlısı da derler. Birebir orijinal tarifi. Ee, un yok, yumurta yok, yağ yok. Gerçekten lezzetli, çok güzel şerbetli tatlı sevenler mutlaka denemeli. Benim favorimden biri oldu tabii baklavadan sonra. Şimdi hemen yapımına geçelim. Malzemeler ekranda ve açıklama kısmına bırakıyorum. İlk önce iki su bardağı iki yüz mililitrelik süt, iki su bardağı iki yüz mililitrelik şeker. Bunları arkadaşlar şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Yani şekerin tamamen erimesi gerek. Evet arkadaşlar, şimdi karıştıralım. Şekeri tamamen eritelim. Yani e, parmağımızla kontrol edebiliriz şeker eridim diye. Bu arada arkadaşlar hatırlatayım, kanalıma hala abone değilseniz videomu seyrettikten sonra abone olup beğenebilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şekerimi erittim tamamen. Hatta bakın köpürdü böyle. Büyük tepsiye, borcam tepsisine yapacağım için ben yedi yüz elli gram irmik kullandım.
Bir çay kaşığı karbonat. Ve arkadaşlar bunları elimle yoğuracağım. Güzelce bir beş dakika kadar, beş on dakika kadar elimle yoğuracağım. Sütün irmiğe geçmesi için böyle beş on dakika yoğurdum arkadaşlar. Ve bu, e, karışımı yirmi dört saat, e, en az buzdolabında tutalım. Yani bunun beklemesi gerekiyor. Hakiki, e, şambali tatlısının tarifi böyle. E, yani yirmi dört saat bekletelim buzdolabında. Böyle yoğurdum ve, e, buzdolabına koyacağım. yirmi dört saat bekleteceğim. Evet arkadaşlar, buzdolabından çıkardım. yirmi dört saat tabii ki durmadı, vaktim yoktu. Bir on iki saat kadar, e, buzdolabında beklettim. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Böyle büyük boy bir borcama, hmm, harcımı koyuyorum. Güzelce kaşıkla veya bir şey yardımıyla, e, düzlüyorum. Yani üstü düz olması çok önemli, güzel görünmesi için.
Böyle pasta kreması düzleştiriciyle düzlüyorum. Evet arkadaşlar, üstüne böyle çizikler yapıyorum. Sonra kesmesi kolay olsun diye iki buçuk üç santim kadar yeterli oluyor. Şam tatlısı biliyorsunuz ki böyle uzun kesimli şerbetli bir tatlı oluyor. Üzerini şam fıstığımla süslüyorum. Süsledikten sonra yüz yetmiş derecede bir saat kadar pişireceğim arkadaşlar. Yani her fırın başka, farklıdır. Yani gözetim altında pişirelim. Harika oldu bakın. Şimdi e, tatlımı fırına attıktan sonra ocağıma şerbeti yapmaya hazırladım. iki bardak, üç bardak daha doğrusu e, su kullanalım. üç bardak su, iki bardak şeker. Bardaklarım iki yüz mililitrelik e, su bardağı arkadaşlar. Güzelce erisin diye karıştırıyorum ilk önce kısık ateşte. Şekerleşmemesi için birkaç damla limon ve bir parça da limon kesip koydum arkadaşlar. Bir dilim limon böyle. Evet arkadaşlar, şerbetim ve tatlım aynı anda hazır oldular ve hemen fırından ve ocaktan aldığım gibi tatlımı şerbetliyorum. Gördüğünüz gibi ikisi de sıcak olacak. Ben şerbetli tatlıları çok severim. Gerçekten bu tatlı da favorim oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çok harika oldu.
Doku testim de başarıyla sonuçlandı. Bakın, gerçekten efsane bir tatlı. Evet arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.